Merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu videomda sizlere Hazreti Ömer ve Ebû Sufyan arasındaki ilişkilere değineceğim. Daha çok da Hazreti Ömer'in ona karşı olan tavrına dair bir takım bilinmeyen detaylara değineceğim. Videonun sonunda bambaşka bir Ömer portresiyle karşılaşacaksınız. Neden? Çünkü geleneksel yorumlarda Hazreti Ömer, Ali kıran baş kesen bir Ömer'dir. Kudretinden, haşmetinden herkes korkar, herkesi sindiren bir Ömer'dir, herkese posta koyan bir Ömer'dir. Ama nedense söz konusu Ebû Sufyan olunca bambaşka bir Ömer portresiyle karşılaşıyoruz. Bu videoda biraz buna değineceğim. Videonun sonunda dediğim gibi bambaşka bir Ömer'in olduğunu göreceksiniz. Böyle somut örneklerle gidecek olursak ilk dikkat çeken hususlardan birisi Hazreti Peygamber'in vefatından sonra ortaya çıkan tablodur. Rivayetlere göre Peygamberimiz öldüğü zaman Ebû Sufyan Necran bölgesinde amildir. Yani vergi memurudur. Hazreti Peygamber'in öldüğünü duyunca Mekke'ye geliyor. <clears throat> Mekke'de Ebu Bekir'in seçildiğine dair bir takım haberlerden bahsediliyor. Bunların doğru olup olmadığını araştırıyor ve neticede apar topar Medine'ye geliyor. Hatta Mekke'deyken eski konumunu elde etmek için bir girişimde bulunduğuna dair bazı yorumlar, bazı karineler var. Mesela Attab bin Esid, o dönemde Mekke'de vali olan Attab bin Esid'in işte kaotik durumda saklandığı ve daha sonra ortaya çıktığına dair bir takım detaylar vardır. Bunlara girmeyeceğim. Sonuçta Ebû Sufyan Medine'ye geliyor ve şiddetli bir şekilde Hazreti Ebubekir'e muhalefet başlatıyor. Niye? Çünkü Hazreti Ebubekir seçilmiştir. Ve bu durumda da dostu Abbas'la ortak hareket ediyor. Oysa zaten Haşimiler de Ebu Bekir'e muhalifti ve bu iki dost birlikte Hazreti Ebubekir'e karşı şiddetli bir muhalefet başlatırlar. Şimdi Hazreti Ali biat etmediği zaman da Hazreti Ömer zorla getirilip biat ettirilmesini ister. Hatta burnunu sürtülmesini ister Ali ile ilgili. Ve ona gidip işte getirelim milletin ortasına boyun büksün falan şeklinde bir yaklaşımı vardır. Yani Ali'ye karşı tavrı budur. Ama söz konusu demin dediğim gibi Ebû Sufyan olunca bambaşka bir Ömer çıkıyor karşımıza. Burada hiç de öyle davranmıyor. Oysa Hazreti Ali muhaliftir. Yani daha doğrusu Ebu Bekir'e biat etmemiştir. Ama hiç de öyle keskin bir muhalefet yapmamıştır. Yani kendisini bu işten haberdar etmemelerinden dolayı duyduğu bir kırgınlık vardır.
Fakat bu kırgınlığı çok erdemli bir duruş sergilemiş ve hiçbir zaman muhalefete dönüştürmemiştir. Oysa Ebû Sufyan ve daha sonradan da yine Beni Ümeyye'den Halid bin Said ki bu da ilk Müslümanlardandır. Onun kardeşi Eban, bunlar Medine'ye gelecekler ve Hazreti Ebu Bekir'e karşı özellikle Halid bin Said de şiddetli bir muhalefet başlatacaktır. İşte Ebû Sufyan bu dönemde Medine'ye gelince dostu Abbas'la ortak hareket ediyor. İkisi de Mekke'nin fethinden sonra boyun büktükleri için Müslümanların idarecisi olarak ortaya çıkma şansları yoktur. Bu nedenle de Hazreti Ali'yi öne çıkaracaklar ve Ebû Sufyan zaten Abbas Ali'yi istiyordu. Ebû Sufyan da onu destekleyecek ve <clears throat> Hazreti Ali'yi halife yapmak için veya Ebu Bekir'in karşısına aday çıkarmak için veya Ebu Bekir'in halifeliğini yok saymak için büyük bir çaba sarf edecekler. Adeta böyle Ebû Sufyan hani hatta kan kokusu alıyorum diyecek kadar bu muhalefeti keskin bir şekilde yürütecektir. Neden böyledir? Baktığımız zaman Ebû Sufyan Hazreti Ebu Bekir'in seçilmesini özellikle kabile geleneklerinden dolayı şiddetle kınar ve rahatsız olur bundan. Neden? Kendileri gibi Beni Ümeyye gibi güçlü kabile varken veya daha sonradan işte Peygamberimizle birlikte prestiji artmış olan Haşimler varken hani çok sıradan gördüğü kabileler arasında yer alan Ebu Bekir'in kabilesi Benu Teym ve Hazreti Ömer'in kabilesi Benu Adi'nin gelip de Müslümanların başına amir, idareci olarak tayin edilmesinden veya bunların başına buyruk kesilmelerinden son derece rahatsızdır. Yani eski kabile geleneklerine göre hareket ediyordur. Bunu da normal karşılamak gerekiyor. Neden? Çünkü bu adam Mekke'nin fethinde boyun bükmüştür. Yani eski kabile geleneklerini devam ettiriyordur da o yüzden. Bunun için de işte Hazreti Ali'yi ikna edebilmek için yani Ebu Bekir'e Ebu Fusayl derler. Ebu Fusayl, Fasil diye de geçer kaynaklarda. Küçük devenin babası anlamına gelir bu. Yani Ebu Fusayl size boyun mu büktürdü? Onlar da kim oluyor? Benu Adi'de kim oluyor? Benu Teym'de kim oluyor ki Benu Haşim veya daha doğrusu Abdümenaf dururken bunlar idareci seçiliyor diye böyle ciddi ciddi muhalefetin sesini yükseltir ve Hazreti Ebu Bekir'i de tahkir edici, tazif edici ifadeler kullanır. İşte Ebu Fusayl dediğim bu anlamdadır. Ebu Bekir, Bikr küçük deve yavrusu demek. Ebu Bikr de yani deve yavrusunun babası anlamına geliyor. Ebu Fusayl da yine bu bağlamda kullanılıyor. Nasıl olur da size amir olur diye Hazreti Ali ısrarla öne çıkarır. Fakat Hazreti Ali Ebu Bekir'e muhalif olmakla birlikte, dediğim gibi biat etmemekle birlikte onların muhalefetine sıcak bakmaz veya onların teklifini reddeder ve kabul etmez. Yani muhalif odak olarak ortaya çıkmaz. Çok kırgındır. Neden beni haberdar etmediniz diye bir kırgınlığı vardır. Fakat bunu muhalefete dönüştürüp de O günkü şartlarda Müslümanları bölmemiştir. İşte bu nedenle de Ebû Sufyân'la Abbas'ın hamlesi boşa gitmiştir. Nitekim de Hazreti Ali kabul etmeyince Ebû Sufyan ben artık kan kokusu almaya başlıyorum diyecektir. Hatta biraz daha duygulara dokunacak. Hiç mi aranızda adam çıkmadı daha bu küçük Ebu deve babasının, deve yavrusunun babası veya Ebu Fusayl kalktı da size amir oluyor. Hiç mi yani dokunmuyor size? Bunu nasıl kendinize yedirebiliyorsunuz şeklinde son derece sert muhalefet etmiştir. Şiirler söylemiştir. Yani tahrik etmeye çalışmıştır ama dediğimiz gibi Hazreti Ali bu topa girmemiştir. Onların tazikine, tahrikine kapılıp da muhalif bir odak olarak ortaya çıkmamıştır. Çıksaydı ne yapardı hocam? Çıksaydı büyük ihtimalle ben size söyleyeyim, bu işi kotarırdı. Çünkü en güçlü, prestijli kabile olan Beni Ümeyye, ki bunların daha önceki videolarımda söylemiştim, Abdümenaf oğullarıdır. Yani Ebu Sufyan'ın dedesi ile işte aynı zamanda üçüncü göbek dedesi diyelim, Hazreti Peygamber'in dedesi, kardeş kabileler bunlar. O nedenle de yani Peygamberimizin soyu Haşim bin Abdümenaf'tan geliyor. Ebû Sufyan'ın soyu da Abdüşşems bir Abdümenaf'tan geliyor. Dolayısıyla da bunlar kardeş kabiledir. O yüzden de Benu Adi gibi, hele hele Benu Teym gibi sıradan kabilenin kendilerine amir olmasından, idareci olmasından da hiç mi hiç hoşnut değildir. Fakat Hazreti Ali'yi ikna edemiyorlar. İşte Ali çıksaydı büyük oranda destek bulurdu. Çünkü gerçekten de Hazreti Ali'yi destekleyen çok insan vardır. Ebu Bekir bakınız Ensar'ın sadece işte Evs kanadından biraz da Hazreç'ten destek almıştır. Ama Mekke'den muhacirler arasından Benu Haşim ve Benu Ümeyye onu başlangıçta desteklememiştir. Bu tabi ayrı bir konudur. Fakat bu süreçte Hazreti Ömer enteresan bir tavır takınır. Hazreti Ali biat etmeyince gelsin zorla biat ettirelim, gidelim evinden getirelim, zorla boynunu büktürelim, biat etsin derken Ebû Sufyan'ın bu kadar şiddetli muhalefetine rağmen ona karşı ses çıkarmaz. Yani kaldı ki Ebû Sufyan çok daha şiddetli muhalefet etmiş ve yani muhalif odak olarak ortaya çıkmıştır. Hazreti Ali ise sadece biat etmemiştir. Daha da ilerisi Hazreti Ömer Ebû Sufyan'ın bu muhalefetinin kendilerini yıpratacağını düşündüğü için onun müellefe-i kulüpten olduğunu ifade eder Ve gönlünü kazanmak için hazine gelirlerinden ona pay verilmesini söyler. Bakınız şimdi buradaki duruma. Malumunuz Huneyn Savaşı'ndan sonra Peygamberimiz gönülleri İslam'a ısınsın diye bazı kişilere ekstradan pay vermişti. Bunlar 11-12 kişidir ki Ebû Sufyan da bu kontenjanın içerisinde yer alır. Her ne kadar Ebû Sufyan'ın oğlu, iki oğlunun da bu kontenjan üyesi olduğu söylenirse de bunlar doğru değildir. Fakat Ebû Sufyan bu kontenjandan birisidir. Bakınız Hazreti Ömer çokça anlatılır. Müellefe-i kulüp söz konusu olduğu zaman işte Hazreti Ebu Bekir'e telkinde bulunur ve müellefe-i kulübe tekrar ödeme yapılmasını doğru bulmaz ve bunu yasaklar. Yani bu daha doğrusu kaldırılmasında Ömer'in çok ciddi bir rolü olmuştur. Ebu Bekir döneminde kaldırılmıştır. Peygamber o dönem verdi ama bugün şartlar öyle değildir deyip de avantadan geçinmek isteyenlerin taleplerini geri çevirir, reddeder. Ayet var ortada falan dedikleri zaman da olsun diyecektir. Ama söz konusu Ebû Sufyan olunca bu sefer onun muhalefetini baskılamak için Ebu Bekir'e Ebû Sufyan'ın müellefe-i kulüpten olduğunu söyleyecek ve vergi amili olduğu için de topladığı vergilerle geliyor Medine'ye zaten peygamber vefat ettiği zaman. Getirdiği vergilerden ayette de ifade edildiği gibi vel müellefeti kulüp diyor ya Tevbe 60. ayette, ona pay verelim diyecektir. Hazreti Ebu Bekir de bunu kabul edecektir ve gerçekten de buna hazineden ödeme yapacaklardır. Ebû Sufyan da bundan son derece mutlu olacaktır. Akabinde Ebu Bekir bunun gönlünü kazanmak için Ebû Sufyan'ın oğlu Yezid'i Şam bölgesine ordu gönderdiği zaman komutan tayin edecektir. Yetmeyecektir. Peşinden oğlu Muaviye'yi de abisine yardımcı olarak gönderecektir. Ve böylece Hazreti Ömer bunlara ses çıkarmayacaktır ve müellefe-i kulüp kontenjanından ona pay verilmesine de ön ayak olacaktır. Az önce bir isim kullandım. Dedim ki Ebû Sufyan'ın yanı sıra yine Beni Ümeyye'den Halid bin Said de aynen onun gibi çok şiddetli muhalefet başlatmıştır. Mesela Ali'nin karşısına geçer. Ali nasıl da küçük devenin babası sizi yendi, hiç mi utanmadınız tarzında, hiç mi adamlık onurunuza dokunmadı tarzında bu anlama gelebilecek nitelikte bir takım sert ifadeler kullanmış. Keza kardeşi Eban bin Said de Bahreyn tarafındaydı. O da vergi amiliydi. Gelmiş Medine'ye, Ebu Bekir geri göndermek istemiştir. Ben peygamberden başkasının görevlendirmesini kabul etmem diye çok sert bir şekilde muhalefet edecek ve reddedecektir. Şimdi Halid bin Said'in de muhalefetini engellemek için Ebu Bekir yine politik davranır ve ona da komutanlık payesi verir ve Şam bölgesine gönderir. Fakat Hazreti Ömer buna şiddetle karşı çıkar. Sen ne yapıyorsun? Sana bu kadar muhalefet etti. Neden bu adamı komutan olarak görevlendiriyorsun? Sonunda Hazreti Ömer bunu, Ebu Bekir Ömer'in şiddetli muhalefeti nedeniyle bunu görevden alır.
Rivayetlerde de Halid güya gönderilmiş, öncü birlikler önünde gönderilmiş. Yenilince de Ebu Bekir onu görevden almış gibi yansıtılır ama aslında öyle değil. Hazreti Ömer'in isteği ve talebi doğrultusunda Halid bin Said görevden alınmıştır. Şimdi bakınız, Halid'e karşı aynı kabiledendir. Yani Halid Ebû Sufyân'ın kabilesindendir. Ona karşı böyle tavır takınırken Ebû Sufyân'ın iki oğlunun atanmasına ses çıkarmıyor. Yetmedi, Ebû Sufyan'a Müellefe Kulüp kontenjanından pay <laughs> verdiriyor. Bu da tabii Hazreti Ömer'in Ebû Sufyan'a karşı ne derece farklı duruş sergilediğini gösteriyor. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir vefat ediyor. Ve Ömer döneminde biliyorsunuz Ebu Ubeyde bin El-Cerrah Şam bölgesinde validir. O tauna yani veba salgınına yakalanınca Ebû Sufyân'ın oğlu Yezid'i yerine vekil bırakıyor. Vefat edince de Ebu Ubeyde bin El-Cerrah Hazreti Ömer resmi olarak oranın komutanı, yani Şam bölgesinin komutanı tayin ediyor. Yani Ebû Sufyân'ın oğlunu komutan tayin ediyor. Akabinde Yezid de vebadan hastalanınca bu sefer kardeşi Muaviye'yi kendi yerine vekil bırakıyor ve vefat ettiği zaman Muaviye Şam bölgesinde vekaleten valilik yapıyordur. Haberi alınca Ömer Ebû Sufyân'ın yanına gider ve ona başsağlığı diler. Ebû Sufyan da hemen sorar, kimi tayin ettin, etmeyi düşünüyorsun? Aslında Ömer zaten kararı vermiş ve taziyeye gittiği zaman işte ben Muaviye'yi görevlendirdim deyince Ebû Sufyan bundan mutlu olacak ve diyecektir ki işte herhalde kardeşlik hukukunu gözettin ve bu noktadaki memnuniyetini dile getirecektir ve böylece Ebû Sufyan'ın konumunu yine korumuş olacaktır. Rivayetlerde Hazreti Ömer divanları kurup da maaş bağlamaya başlayınca Ebû Sufyan'a ve oğlu Muaviye'ye 5'er bin dirhem maaş bağlayacaktır. Hatta enteresandır, bu dönemde Ebû Sufyan'ın gözü tok da bir insandır. Çok açmış gibi anlatılır ama işte öyle değildir, onu da söyleyeyim bu arada. Mesela Hazreti Osman ona hazineden pay vermek isteyince işte diyor bunlar Ömer döneminden kalan mallar, bunları al diyor. Bunları Ömer sana verecekti. Ömer verecek olsaydı bana yazılı olarak hatta yazılı olarak vasiyetidir. Bu malların üzerinde böyle yazmıştı diyecektir. O da diyecektir ki Ömer verseydi bana sağlığımda verirdi. Ben kabul etmiyorum. Böyle de gözü tok bir adamdır ama farklı anlatılır. O bir işin başka boyutu. Sonuçta Ebû Sufyan aynı zamanda tüccar olduğu için diyecektir ki sen bu divanlardan insanlara hani karşılıksız maaş veriyorsun ama bunlar ticareti ve üretimi terk ederler, bunu yapma diyecektir ve üretime teşvik edecektir. Adam yani mantıklı düşünür, tüccar adamdır. Fakat Ömer de bunu eşit şekilde paylaştırmaktan yana olduğunu belirtecektir.
Sonuç itibariyle Yezid ve Muaviye'yi kendisi de Şam bölgesine vali tayin edecektir ve ondan sonra da zaten Osman dönemine kadar Şam bölgesinin genel valisi olacaktır. Osman daha da yetkilerini artıracak. Bütün Şam topraklarını ona bağlayacaktır. O işin başka boyutu. Yine Ebû Sufyan'ın bir başka oğlu vardır, Utbe. Onu da Kinane kabilesinin amili ve aynı zamanda Taif bölgesinin sorumlusu tayin edecektir. Yine Beni Ümeyye'den başka idareciler de atamıştır. Nitekim de işte Hazreti Osman akrabalarını iktidara getirmekle eleştirildiği zaman niye eleştiriyorsunuz ki, Ömer de Ebu Bekir de benim atadığım insanları atamıştı deyip de kendini savunacaktır. Yani ez cümle Hazreti Ömer Beni Ümeyye'den birçok idareci atamıştır. Aynı şekilde Peygamberimiz atamıştır. Aynı şekilde Hazreti Ebu Bekir atamıştır. Ama ihale Hazreti Osman'a kalacaktır. Çünkü Osman büyük oranda onlardan kuracaktır ekibini vesaire ve Osman döneminde istedikleri gibi hareket edeceklerdir. İşte Ebû Sufyan Ömer döneminde bu, daha doğrusu Ebu Bekir'le birlikte başlayan sert muhalefetin akabinde Ömer'in güttüğü bu politika, keza Hazreti Ebu Bekir'in ona karşı güttüğü samimi yaklaşım politika ve oğullarını Şam bölgesine vali tayin edilmesi Ebû Sufyan'ın bütün muhalefetini bitirecek ve ondan sonra işte idareyle çok uyumlu geçinecektir. Bir ara mesela Yezid Şam bölgesinde komutanken kendisi de oraya gidecektir ve Yermuk Savaşı'nda bizzat savaşacak. Bazı rivayetlerde bir gözünü kaybetmiş denir ama aslında orada bir gözünü kaybetmedi. Taif'te kaybetmişti. Daha sonradan ikinci gözü de yaşlılıktan dolayı görme yeteneğini kaybedecektir. O da dediğimiz gibi başka bir konu ama Şam bölgesinde de fiili olarak gitmiş, savaşmış. Hatta burada Müslümanları coşturmuştur. Eşi Hind katılmıştır. Cüveyriye diye bir kızı vardır. O da katılmıştır. Yani son derecede Şam bölgesinde aktif rol oynamış birisidir. Bu itibarla da Ebû Sufyan'ın bu yönüne de değinmekte yarar vardır. Enteresandır sevgili dostlarım. Hazreti Ömer Ebû Sufyan'a çok müthiş bir saygı duyar. Ve mesela evinde ona ve aynı zamanda Abbas'a özgü yer ayırdığı ve oraya kimseyi oturtmadığı gibi iddialar bile vardır. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu derecede Ebû Sufyan'a karşı saygısını muhafaza eder. Onun döneminde bir ara aralarının bozulduğuna dair bir iddia vardır. Rivayete göre Ebû Sufyan evinin önüne bir set yapmış. Aynı zamanda gölgelik olarak da oturduğu bir yerdir ama hacıların gidip geldiği yolu biraz daraltmış. Ömer'e müşteki olmuşlar. Ömer Mekke'ye gidince iddiaya göre Ömer de bunu yıktırmış. Hatta bizzat da kendi emri, yani kendi elleriyle bozup taşıttırmış. Ondan sonra da işte Ebû Sufyan'ın güya önceki dönemine atıf yaparak işte yani Ebû Sufyan'a diz çöktüren Rabbime hamdolsun gibi bir takım dualar ettiği vesaire söylenir. Aslında bunlar işi biraz hani egzajere etmeye yönelik ifadelerdir. Çok da doğru değildir. Aslında son derece de uyumludur. Dolayısıyla da Hazreti Ömer'e yer yer danışmanlık ettiğini görüyoruz. Ve onun da aralarının kötü olduğuna dair iddialar görebildiğim kadarıyla daha sonraki kurgulardır. Sonuç itibarıyla işte Hazreti Ali biat etmediği halde ve muhalif olarak ortaya çıkmadığı halde onu zorla biat ettirmeye çalışırken Ebû Sufyan çok daha sert muhalefet etmesine rağmen, üstelik Benu Adi'de kim oluyor, Benu Teym'de kim oluyor diye meydan okuduğu halde Ebû Sufyan'a karşı böyle bir hani net veya sert dik duruş göstermeyecek. Aksine onun gönlünü kazanmak için çaba sarf edecek, Hazreti Ömer'e Ebu Bekir'e telkinlerde bulunacak ve müellefe-i kulüpten diğer müellefe-i kulüp üyelerine pay verilmesini engelleyen Ömer, Ebû Sufyan olunca oradan ona pay verilmesini ön ayak olacak ve böylece onun muhalefetini bitirecektir. Hakikaten de bu süreçten sonra Ebû Sufyan da zaten yelkenleri indirmiştir. Ve Ebu Bekir de burada politik davranmıştır. İki oğlunu vali atamıştır. Ömer üçüncü oğlunu da vali atamıştır. Yani amil ve vali ve bu şekilde Ebû Sufyan'a da yakın durmuştur. Onun konumunu her zaman muhafaza ve konumuna saygı duymuştur. Muhafaza etmiştir onunla ilişkilerindeki o ince çizgiyi ve Ebû Sufyan muhalif bir portre olarak ne Ebu Bekir döneminde ne de onun döneminde bir daha ortaya çıkacaktır. Oysa ilk başta son derece sert ve keskin muhalefet göstermişti. Bütün bunlar neyi gösteriyor? Aslına baktığımız zaman sahabe arasında insani ilişkilerde veya statülere baktığımız zaman güçlü her zaman güçlüdür. Dolayısıyla da güçlünün statüsüne saygı duyulur. Hazreti Ömer de bunu yapmıştır. Doğrusunu da yapmıştır. Ve Ebû Sufyan'ı küstürüp de onu muhalif odak olarak öne çıkmasına ön ayak olmak veya kapı aralamak idarenin başına belaydı. Arkasında ciddi bir şekilde Beni Ümeyye kabilesi vardır. Fakat bu şekilde bir yol yöntemle bu kabile İslam'a ısındırılmış, kazandırılmıştır. Yani Peygamberimizin vefatından sonraki süreçte. Oysa dikkat ederseniz bu kabile mensupları Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuşlardır. Aslında buna Müslüman oldu diyoruz. Müslüman da olmadılar. Bunlar teslim oldular sevgili dostlarım. Fakat biz buna Müslüman oldu diyoruz. Teslim olmalarının anlamı neydi? Boyun bükmüşlerdir. Ve nitekim de işte iddialara göre Ebû Sufyan Necran bölgesindeyken Mekke'ye geliyor. Biraz bir yoklama çekiyor. Bakıyor ki pek zemin müsait değil. Burada da enteresandır. Safvan bin Ümeyye çok şiddetli bir şekilde Ebû Sufyan'a muhalefet eder. Yani ortaya çıkmasına engel olur. Bunun maksatlı olduğunu söyler ve halkı uyarır. O arada Attab bin Esid peygamberin atadığı vali korkmuş, kaçmıştır. Başıma bir iş getirilebilir diye. İşte bakıyor ki Mekke'deki zemin pek uygun değil. Bu sefer Medine'ye gidiyor. Çünkü Mekke'de kendi başına çıksa da Yani Müslümanlardan destek alamayacağını biliyor. Bu uyanık bir adam yani. Ve Ebû Sufyan gerçekten de son derecede saygın bir duruşu vardır. Eşraftandır. Öyle zaten onunla ilgili bir tek kitap yazıyorum ben bu günlerde. Zannettiğimiz gibi Ebû Sufyan öyle peygambere çok düşman olan abartılı bir azılı bir düşman da değildir. Son derecede ılımlıdır. Beyefendi bir kişiliği vardır yani. Ama oğlu Muaviye için hocam bunları söyleyebilir misin? Hiç zinhar söyleyemem ama Muaviye çok farklı, Ebû Sufyan çok farklı bir tablo. Nitekim de işte Ebu Bekir de Ömer de ona saygı duymuşlar. Osman döneminde çok aşırı derecede anlatılır ama zaten Osman döneminde artık iyice yaşlanmıştır. Bir gözünü kaybetmişti. Öteki gözü de kör olmuştur. Ondan sonra yani siyasi olaylarda zaten pek yoktur ve Osman döneminde ölecektir. Ama Ömer ve Ebu Bekir dönemindeki tablo budur. Bu da bize Hazreti Ömer'in Ebû Sufyan söz konusu olunca ona karşı daha özel bir duruş sergilediğini göstermesi bakımından dikkate değer bir tablodur diye düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım yani maksadımı izah edebilmişimdir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.